Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir gün bugün. Ve bizim eşek burada. Bozo oğlum. Bozo. Ne haber lan? Sabah sabah kalktım bunlara. <laughs> Verdim. Bu da benim küçük ak köpeğim. Bak ne oldu? Ne ne? Lan oğlum ben niye durmuyorum? <laughs> Ya özlemiş, bir gündür görmedi ya beni. Ne oldu? Ha? Eşek. Özledin mi beni sen? Özledin mi sen? Ha? Şöyle. Dokunmayın ha. Arkadaşlar bu da yeni. Ya orada ak köpeğim de bebek bu. Dur dokunma ona. Şöyle gelmiş. Oynuyor. Bozo artık büyümüş. Kaç gündür hayvanlara gitmeye başladı. <laughs> Bozo'yu getirdiğimde de şöyle şöyle bir şeydi. Şşş, oynama onunla. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. Daha ufacıktı. O da şimdi böyle. Bunlar da ufaklık. Ne haber oğlum? Ne haber oğlum? Ha? Aramız nasıl? Bugün de beni görmüyorsun. Bugün de beni görmüyorsun oğlum. Özledin mi? Hadi gel gidelim, hayvanları bırakalım Bozo. Hadi gel. Hadi gel. Gel oğlum hadi. <laughs> Hadi gel oğlum gel. Şşt, dokunmayın ona. Neyse şunu şöyle. Şşş. Şunu şöyle yer. <laughs> Sen o ufaklık lan, sen bir dur lan. Şşt. Şunu bir bırakayım. Sen bir gir içeri. Şşt. Hadi Bozo. Bozo. Sen, oğlum sen gir içeri. Bozo. Gir içeri sen. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Şöyle bir gir içeri sen ya. Sen dışarıda ne işin var kızım, sen daha ufacıksın. Boğacaklar seni. Arkadaşlar bunları buraya küçükken koymamın sebebi. Şşş. Bak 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 bak. <laughs> Ya bu da rahat durmuyor ki. Hani bir şey olmasın, boğmasınlar diye yapıyorum.
Bozo. Bozo. Hadi gel oğlum. Böyle. Bu da kış hazırlıkları, şöyle odun falan. Bugün bayağı bir işim var çoktandır. Bunlarla uğraşıyorum. Şşş. Bozo. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Şşş, yapmayın. Gel kızım. Şşş. Gel kızım gel. Gel. Dur. Dur. Şöyle şunu yerine koyayım. Gel kızım sen. Ya sen daha bebeksin ya, sen sen niye zorluyorsun kızım? Sen niye zorluyorsun? Ha? Sen nereye gidiyorsun şöyle? Ha, çık bakayım. Bak sana ki sana hırpalıyorlar, hala akıllanmıyorsun. Hadi Bozo. Şöyle köyün içine gidip bugün. Bozo! Hadi oğlum, hadi gel. <laughs> Hadi oğlum gel. Hadi gel. Hadi gel. Şerefsiz seni. Bu artık hayvanlar. Bak. Gel. Şöyle ben de gideyim. Hayvanları bırakayım sabah sabah. Köyün içinden gel. Geldi mi lan eşek? Küçüğü de bas bas bağırıyor. Hırpalıyorlar onu. Bırakamam şu anda. Şöyle. Köyün içinden doğru. Gerçekten normalde bu aylarda kar yağıyor eskiden. Şimdi güzel bir hava var. Köyün içinden. Aslan oğlum, aslan oğlum. Gel. Şöyle hayvanları yavaş yavaş bırakalım arkadaşlar. Ağara doğru gidiyorum. Küçük. <laughs> Boz, gel oğlum gel. Hadi gel. Bu kaç gündür Bozo da hayvanlara gidiyor. Artık alışmaya başladı. Bu dönem bayağı kurak bir dönem geçiyoruz arkadaşlar. Yağmurun kezi çeşme suyu biraz azalmış. Şöyle ağla doğru gideyim. Hayvanları da bırakayım. Sonra bayağı bir işim var. Gel oğlum gel, aslan parçası gel. Yemeklerini verdim bunların sabah. Öyle.
Birkaç gündür yok. Bozzo'yla fazla oynayamadık, uğraşamadık. Öyle. E, ahıra doğru geldim. Hadi kızım çekil şöyle. Hadi hayvanlarımızı gösterelim, çıksınlar yavaş yavaş. Hadi gel. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Kaçarsın öyle değil mi? <laughs> Şöyle sabah. Bu arkadaşlar simentallarımız bizim. Şöyle. Bu tosunum oğlum. <laughs> Oğlum kenarda durun, git Bozo. Gerçekten Bozo güzel bir çoban köpeği olacak. Çünkü bıraktığımdan beri hayvanların içinde kaç gündür ayrılmıyor. Ben de aslında çok seviyorum ama onun görevi o, yapmak zorunda. Sizlere şöyle göstereyim. Böyle hayvanlarımızı bıraktık. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Şöyle. Aslında bugün çan takacaktım bunlara da. Hazırlayayım artık, akşam takarız. Gel. Gel lan. Kıvırcık. İşte. Var. Arap. Arap kızım. Kaldım başka. Gel, gel. Kızım. Hadi kızım, hadi. Ya bıraktı zaten bunlar kendi çıkacak. Alın içine bir bakayım. Kalmış mı bir şey? Kalmamış da <laughs> alıcı çok kötü bir durumda. Temiz gelip sonra temizleyeceğim. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi kızım, hadi. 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 Hadi kızım, hadi. Hmm, arada tuz kalmış. Tamam tamam. Anladım sizin derdinizi. Neyse artık siz çıkarsınız yavaş yavaş. <laughs> Oğlum tosunum. Lan sen ne tatlı şeysin lan. Ne sen tatlı şeysin. Kıvırcık cinsi tosunum. Hadi.
Hadi. <laughs> Koca hop koca kafa. Geldin mi sen? O küçüklerini ayrı tutuyoruz arkadaşlar. Koca kafa da burada. Bunların kurtların saldırısına uğradı. Yaklaşık bir ayda kötü durumdaydı. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Oğlum bak, Bozo onunla uğraşma, biliyorsun o sakat bir köpek, seni ısıracak. Hı? Peki. Şöyle göstereyim koca kafayı. Kendine geldi, hafif aksıyor ama durum iyi. <laughs> Ne var lan? <laughs> Ya sen niye durmuyorsun oğlum? Lan ne? Lan sen niye durmuyorsun? Hadi. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi. Işık nerede, arkamda bozuk. <laughs> Üç gündür mala gidiyor. Gerçekten işte çok. Ha işte kanında olduğu zaman köpeğin kendini ortaya koyuyor. Bozo da aynen öyle. Hadi kızım. Hadi ufaklık hadi. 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 Hadi tosunum. <laughs> Ya sen var ya, sen bu tanesin. Güzelliğine maşallah. Hadi kızım, bismillahirrahmanirrahim deyip çıkartalım. Hadi tamam. Şşş. Hadi. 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 Hadi kızım. Haydi. Hadi. Hadi. Şşş. O da sizi koruyor bak, yapmayın. Koca kafaya dokunma, emektar o ya. Geçen gün resimlerini çektik de arkadaşlar, video yapamadık. Bunlar palak var. İkisi ayı kaldırdı ormanda, püskürttüler. Ama video yapamadık. Sadece birkaç resim çektik. Bozo! Neredesin sen oğlum? Nereye kaçıyorsun sen? <laughs> Hadi kızım. Şöyle. Hadi kızım. Hadi. Şimdi yere yere tuz. Yalana giderler. Otururuz falan. Aferin oğlum benim. Aferin koca kafa. Valla da işte eski, bu eski köy konakları dediğimiz arkadaşlar, şöyle kısa geçmeden yapamıyorum. Çok seviyorum bu eski yapıları. Bak şöyle ne?
Şöyle şanlı bayrağımız üzerinde hep bütün rekorlarda var. Hep el işçiliği bunlar arkadaşlar. Geçmişte bunları hep elle yapmışlar. Keza şu pencereler de yine aynı şekilde. Hep el işçiliği ya. Modern her şeyden uzak. Modern işçilikten uzak. Hep el yapması, el oyması. Şu eski köy konakları şöyle köyü göstereyim. Daha daha bitmemiş. Normalde eski yapılarımız böyle işte. Belge dedikleri sistem taş, toprak. Bu ahal tekrar. Yenileri de görüyorsunuz yapılıyor. <laughs> Ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama eski olan eskiler daha iyi. Şöyle göstereyim size. Artık kışa aslında on birinci aya giriyoruz arkadaşlar. Normalde bunun havaların kötü olması lazım ama bu sene ne yağmur var ne kar var. Yağmurun olması iyi bir nevi. Otlar çok ama kurumuş. Hayvan yiyemiyor. Mesela daha taş ot ot yok değil, var. Böyle eski şimdi evlerde su var ama bunlar da eski köy çeşmesi. Hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Umut! Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun böyle koşa koşa sen? Öyle bıraktık. Hoca da orada birkaç tane malını bıraktım. Günaydın. Ne oldu oğlum? Ne oldu? <laughs> Bozu? Ya bunlar da sıyır Umut. <laughs> Hala günaydın. Çay yaptın mı?
He?
Çay yaptın mı? Bir bardak çay ver.
Yok.
Yapmadın mı da ya?
Daha demlemedim. İşim vardı. Odun doğradım.
Sabah sabah.
He.
<laughs>
Bir oduna gittim, bir arka getirdim, ufattım.
Ya yok mu oldu ki tavuklar benimkiler alın gelin ya yoksa.
Kim getirecek?
Tabi benimkiler de kesmişim alsın gelsin yoksa.
Ha, her musafi nale pişiyor kayne.
Ya git getir hala, ne ayıp ediyorsun ya. Odun nedir?
Şöyle. Bozu o evlat. Evlat. Şöyle Umut'un yanına da doğru gidelim. Bu da Umut, Umut'un yavruyken büyüttüğü köpeği. Bıcırık.
Eskiden çağırıyorum kaçıyordu.
Ha, Bıcırık, Bıcırık şimdi kocaman olmuş.
Ya bir köpeğimi rahat bırak ya Allah.
<laughs> Korkma korkma.
Isırma lan, ısırma.
Isırmaz ısırmaz.
Onu ısırabilir.
Hadi yok yok bir şey yapmaz.
Bir var oynamak lütfen. Hadi.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Şöyle.
Anne daha var mı?
Şöyle üstten şöyle bir daha göstereyim sizlere.
Yürü.
Bu da bizim küçük çobanımız Umut. <laughs>
Baba çabuk tutar.
Arkadaşlar benim sarı şeklinde. Arkadaşlar şöyle sabah sabah sizlere kısa bir köyden görüntüler sergiledik. Ya, ya aslan parçası bunlar. Palak. Bak bu da orada çok iyi arkadaşlar. Sürüyü çok iyi koruyan köpek. Bu bir.
Beyazı nasıl?
İki. Koca kafa orada. Ya.
Belki de iyi.
Hı.
Yüzü nasıl?
Nasıl ha?
Beyazı beyazı.
Beyaz şey daha iyi mama aldım dün. Onlara bir avuç verdim böyle.
Bu da yok mu?
Ya, küçüğüne de verdim, boza da verdim.
Hı.
Ha. İşe yaramaz da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Oktay abi günaydın.
Günaydın, günaydın.
Oktay da İstanbul'dan geldi. Pazartesi gidecek birkaç günlüğüne. Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Köyümüzün değerlerinden biri Oktay abimiz.
Şey mi, YouTube'a mı atıyorsun?
Evet Oktay abi ya şöyle bir sabah sabah çekim dedim.
<laughs> Hayırlı olsun.
Ha.
Kanalın adı neydi senin ya?
Ben birazdan sana söylerim.
Ha, söyle.
Çobanın doğadaki sesi abi.
He. <laughs> Tamam.
Ta- takipte kalın ama bak. Olmuyor böyle. Kendi köylünüzü takip etmiyorsunuz abi ya.
Tamam işte bilelim, ismini bilelim yani.
Aha.
Şimdi bilmiyoruz.
<laughs> Köpeği nasıl olmuş gördün mü abi?
Çok güzel ya, ona iyi bakmışsın ha.
<laughs>
Kulakları ne kestiniz mi? Ne oldu ona?
Ay küçük. Ben ama daha bebekti kesmişlerdi abi ya.
Ha.
Şeyden yürüyemiyordu ben aldığımda. Böyle biberonla falan besledim.
Ha. Hayvanlar önünde falan duruyor ya, şimdi götüreceğiz. Eniştem götürsün birazdan. Orada kalıyor ya. Bir huy var, biraz acıktı mı kaçıyor, yiyor tekrar gidiyor. <laughs> Ama veriyorum sabahları. Dün yoktum ben, öyle yapmıştım. Ben olmayınca biraz gözleri çakır.
Gözleri de renkli galiba.
Bunun anne babası normal sıradan kangal abi.
Ha.
Kardeşler de sıradan kangal. Bir bu böyle değişikti. Ben de değişik diye bunu aldım. Bir tane de küçük var yukarıda yavruda. Hadi vur vur vur.
Burada kaptırma kuşunu.
Yok abi, ben ona yer yapmışım. O kurda kapılırsa tamam artık o kadar. Ben kıyamıyorum aslında, mala göndereyim de mecburen, yoksa bak. Ya elimde büyümüş ya. <laughs> Değil mi oğlum? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Sen kulağını ısırırım bak ha. <laughs> Bu da Umut'un köpeği, bu küçük olan. <laughs>
<laughs> Onun göbeği çok iyi uydurma ya. Isır.
Şöyle. Şöyle bıraktık.
Çekemezsin ki. Çeksen sen beni yenemezsin.
Meranın açık olmasından dolayı rahat bir şekilde bırakıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir daha yaşadığımız yerleri göstereyim size.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Şunlara da bakın. <laughs>
<laughs> Bunların canı ne ısırsa ne ısırmasa. <laughs>
İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük de böyle sabah sabah size kısa bir köyümüzü kısaca böyle bir gösterdim. Günaydın teyze.
Ama son uydurmayı çok iyi.